Bu sabah hava yağmurlu ama gördüğünüz gibi birkaç saate hava açacak ve parçalı bulutlu olacak. Evet, hava yükseldi, güneş açtı ama yine de parçalı bulutlu. Dağıldı, yükseldi gördüğünüz gibi. Ama yine de hala soğuk. Yağmur yağmadan önce botu karaya çekmemiştim. Teknenin üstüne de almamıştım. O yüzden bütün yağmur suyu botun içine doldu. Şimdi onu boşaltmam gerekiyor. Sonra da motorunu tekneye alıp botu da yukarı çekeceğim. Gel bakalım Junior Goca Gız.
Resmen kendi işimi zorlaştırdım. Tekneye çıkıp kovayı almaya üşendiğim için bütün suyu süngerle boşalttım. Olsun, sabah sporu oldu. Şimdi sıradaki işlem yangın tüplerini yerine yerleştireceğim. Tüplerin hepsini bakıma göndermiştik. Yılda bir kere bunların bakımdan geçmesi gerekiyor. Dün bize teslim ettiler ve sertifikasını verdiler. Yangın tüpleri de bakımdan geldi. Sertifikalarını aldık. Ee, bir yıl daha idare edecek. Şimdi hepsini yerlerine koyacağım. Evet, gel bakalım. Biri burada. Her kabinde bir tane yangın tüpü var. Bir tane e, salonun bu kısmında var. İki tanesi de harita masasının altında. Tekneyi çiçek gibi yaptık, topladık, bitti dedik her şey ve tabii ki bitmedi. Teknede arıza, bakım hiçbir zaman bitmiyor. Tuvaletlerin duş pompasına takılacak olan filtre bunlar. Bir tanesi takıldı şurada. Bu tuvaletlere takılan filtreler gerekli. Eğer her sene tuvaletlerin motorlarını çıkarıp söküp bir daha bakımdan geçirmek istemiyorsanız bu filtreleri taktırıp arada gerektiği sürece çıkarıp söküp temizleyip tekrar yerine takarsanız motoru daha temiz tutmuş oluyorsunuz, yıpranmamış oluyor. O yüzden filtreler gerekli. Evet, teknede arızalar biter mi? Bitmez.
Bitmez.
Şimdi Tuncalar geldi, buzdolabını yapıyoruz. Bir önceki kara bakımda bu buzdolabına yeni bir parça yapmıştık. Burada krom bir parçası vardı. Artık orayı yemiş yemiş. O yüzden yenisini yapmamız gerekiyor. Bir de artık bunu değiştirmişken bu dolabı da değiştirelim dedik. Böyle söküldü. Bu krom parçayı buraya sikayla yapıştıracağız. Burada sabit bir krom parça vardı bu dolap için ama artık bunu da yaya çevireceğiz.
Aynen, bu da yay olacak yani.
Yay olacak.
Ya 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 ya.
Tunca benim taklidimi yapıyor. Yapar mısın? <laughs> Ne diyormuşum ben sana?
Hangisini?
Teşekkür ederim.
<laughs> Utandım şimdi.
<laughs> Bu hafta teknede çok özel bir misafirim var. Annem. Normalde e, birlikte seyre çıkmayı planlıyorduk ama hava hem yağmurlu hem otuz knot esiyor. E, seyre çıkıp çıkmayacağımız konusunda çok emin değilim. Ama hazır kendisi teknedeyken ve Giritli bir kadın gelmişken tekneye birlikte bol bol yemek yapacağız. Onun için önce Marmaris Pazarı'na gidiyoruz. Hadi gel.
Çıkış. An Annem e, Özlem.
Merhaba. Herkese merhaba. Bu koca kız ama o benim küçük kızım.
<laughs> Hadi gidelim. Nazgül gibi ses çıkarıyor.
Bakla sarımsaksız olmaz.
I'm home, home. There's a knock at the door, but don't freeze in your tracks.
Taze sarımsak.
It's that chance that you've been waiting for. It's the light coming through the cracks. And when life shows an open door, come on, step through. A chance like the purest gold. Come on, come on. When life shows an open road
Ne aldın?
Bakla için süzme yoğurt.
Başka bir isteğiniz?
Bu kadar. Biraz da peynir.
and ride this open road, this open road, this open road.
Annem aynı zamanda Giritli. Öyle olunca tabii ki mutfakta çok yetenekli. Bugün şimdi biraz neler yapacak onları çekeceğim size. Herhalde ilk öğün ne? Bakla mı?
Evet, şimdi tam zamanı. E, zeytinyağlı taze bakla yemeği pişireceğim Beyza'ya. Çok sever çünkü. Birlikte bakarız.
Hadi bakalım. Peki tekneye ilk defa gelecek bir insan ne beklemeli? Yani ev mutfağından farkı ne tekne mutfağının?
Önce çok küçük bir mutfakla karşılaşacaklarını bilmeleri gerekiyor. Yani çok küçük bir tezgah, iki gözlü bir ocak. Çok da işe yaramayan bir fırın. <laughs> Tekne fırınlarını hiç sevmiyorum. Mecbur kalmadıkça kullanmıyorum. Ama eğer düzenli çalışan, mutfakta düzenli çalışan bir insansa, yani dağıttığını anında topluyorsa, yıkayıp kaldırıyorsa, dağıtmadan kullanabiliyorsa çok da zor değil.
Hı.
E, düzenli ve pratik olmak yeterli yani. Yoksa çok bir farkı yok. Ee, Her şey yapılabilir yani. İlla uydur kaydır yemekler yapmaya gerek yok. Her türlü yemeği yapabilirsin.
Ama tabii şeyde e, koydayken yazın çok fazla böyle buraya girip burada vakit geçirmek istemiyor insan.
E uğraşmaya gerek yok tabii. Zaten e, yazın avantajları var. Yani çiğ tüketebilirsin birçok şeyi. Domates kes, yanına peynir, kavun, karpuz. Ne bileyim sadece bir salata. Onunla bile idare edebilirsin. Yani illa e, ocağı kullanıp tencere yemekleri pişirmene gerek yok. Pratik şeylerle de atıştırıp öğünleri geçiştirebilirsin.
Evet. Ama şu an burası bizim evimiz gibi olduğu için normal tencere yemeği pişiriyoruz. Onu da elverişli yani.
Bir de bir de sen hiç doymadığın için. <laughs>
<laughs> Bu arada teknede yemek dedik. Aynı zamanda ocak için kullandığımız tüpleri de göstereyim size. Burada iskele dümenin yanında duruyor tüpler. Şöyle kilidini açıyorum. Evdeki tüplerden tek farkı marin tüp olması ve daha küçük boylu. Şu anda bu tüpü kullanıyoruz. Bağlantı bunda. İki tane de yedek tüpümüz var. Marinada yaşam demişken de elektrik ve sudan bahsedeyim. Bunlar elektrik ve su kutuları, box diye geçiyor. Pontonda gördüğünüz gibi çok sayıda var. Her box'ta iki tane elektrik çıkışı, iki tane de su çıkışı var. Bunlar bizim kullandıklarımız bir numara. Bu panelin altında göstergesi var. Gördüğünüz gibi bir numara bizimki. İki gün önce ben iki yüz elli liralık elektrik yükledim. Bu da toplamda dokuz yüz küsür kontüre denk geldi. Şu anda yedi yüz doksan yedi kontör kalmış ama biz ısıtıcıyı kullandığımız için çok fazla elektrik tüketiyoruz. Normalde bu kadar fazla kullanılmıyor. Bu da su çıkışı. Hortumunuzu bağlayıp istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Su ücretsiz. Marina ofisten kontör yükleyip önce gelip box'a yüklüyorsunuz. Daha sonra teknenizin iki yüz yirmi kablosunu buradan çıkarıp box'a bağlıyorsunuz. Burada da teknenin iki yüz yirmi volt elektrik şalteri yer alıyor. Hmm.
Hmm.
Çok güzel olmuş ha gerçekten.
Hmm. <laughs>
Evet, gün de batıyor. Parçalı bulutlu bir gündü ama hala çok soğuk hava. İyi ki seyire çıkmamışız diyoruz. Annem aslında benim yanıma birkaç günlüğüne gelmişti. Ee, vakit geçirecektik birlikte. O bana yemek yapacaktı, ben çalışacaktım derken bambaşka şeyler oldu. Ee, burada yüz kırk dokuz Gross'tan yat kaptanlığı kursu açıldığını duyunca annem kursa yazılmak istedi. Ee, <laughs> bir kaptanımız daha oluyor yani. Ee, hem de bu videoda...
Hayır hayır, zaten benim A D B'm vardı.
Ha, pardon.
<laughs> Herkeste olduğu gibi.
Evet, sen biraz anlat istersen. Nasıl başladı bu denizcilik hayatı senin için? Nasıl devam ediyor? Anlat bakalım.
Yani bu sadece küçük bir hevesti. E, denizde olmak güzeldi. Denize girmek güzeldi. E, deniz mavilikler güzeldi. Keyif güzeldi yani. Ama sen çıkıp da ben kaptan olacağım deyince <laughs> bize işler değişti.
<laughs> İşler değişti.
Bizim <laughs> denizcilik hayatımız bambaşka bir boyuta geldi.
Bu arada ben tamam Optimistle başladım yelkene ama amatör denizci belgesi annemin benden daha önce vardı. İlk başta e, bu belgeyi almanın zor olduğu, yani bugüne kıyasla daha zor olduğu günlerde e, annem almıştı amatör denizci belgesini. Hatta Kuşadası'nda birincilikle almıştı. <laughs> Söylememi istemiyor ama kendisi biraz ders çalışmayı sever.
Evet.
Her işi de ciddiye aldığı gibi bu işi de ciddiye almıştı.
Sana da biraz fazla ciddiye aldırmışım bu işi.
E, biraz <laughs> öyle oldu.
<laughs> Neyse sen optimistle başladın, başımıza kaptan oldun. Sonra bunu profesyonel işin yapmaya karar verdin. Sen de bu işi çok <laughs> ciddiye aldın. E böyle olunca boynuzun kulağa geçmesi çok normal de <laughs> çok hoş değil.
Normal mi? <laughs>
<laughs> Sana yetişmeye çalışıyorum. <laughs> E, A D B tabii güzel bir şey amatör denizciler için. E, ama avantajlarından birlikte faydalanmak istiyorsak e, ben de bu yat kaptanlığı ehliyetine sahip olmalıyım ki e, sen Avrupa'ya gidip altı ay orada sorgusuz sualsiz <laughs> kalınca
Orada da yalnız bırakmayacak mısın? <laughs> Yandı.
<laughs> ben limanda senin <laughs> yolunu gözlüyor olmayayım. <laughs> E, yani seviyorum ben de öğrenmeyi. E, bir işe el atınca onun en iyisini yapmayı çok seviyorum. E, hazır böyle de bir fırsat varken, e, hala gözlerim yakını görebiliyorken <laughs> gözlükle de olsa e, yapayım dedim.
<laughs> Gözlükle.
Ben de bir yat kaptan ehliyeti alayım ve sana elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışayım. Belki birlikte o senin hayalini ger- gerçekleştiririz.
Belki, kim bilir.
<laughs> Ne kadar istiyorsun bilmiyorum.
<laughs> İstiyorum.
Dünyayı benimle dolaşmak da <laughs> ama olursa sana yardımcı olurum.
Ne güzel olur değil mi?
Yani öğrenmenin sonu yok. İnsan her gün, her gün, her gün yeni bir şey öğreniyor. Yani böyle bir fırsat varken niye olmasın?
Orası kesin.
Ee, yani cebimize bir altın bilezik daha koyalım.
Ee, bu arada yüz kırk dokuz Gross'tan yat kaptanlığı eğitimi hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız yazın. Ben de bunun üzerine ayrı bir video yapmaya çalışırım. Bildiğim kadarını paylaşırım, araştırırım, daha da detay vermeye çalışırım bu konuda. Ama, e, özetleyecek olursak yat kaptanlığı eğitimi yüz kırk dokuz gross ton eğitimi bu. yüz kırk dokuz gross ton teknenin, e, hacmine göre sınıflandırılmış hali.
Hacim.
Gross ton hacmini belirtiyor. E, bu da yaklaşık, e, yirmi dört metreye kadar olan her ticari tekneyi kullanabilmenizi sağlıyor. E, bunun beş haftalık bir eğitimi var. Marmaris'te açılıyor kurs. Biz de zaten Marmaris'teyiz. E, bunu tamamladıktan sonra da üç günlük bir uygulamalı eğitimi var.
Bunu da bitirdikten sonra stajınızı yapıp e, kaptanlık eğitim belgenizi alıyorsunuz. Evet.
Güzel olacak inşallah. İyi iyi farklı bir deneyim olacak. Ee, burada olmanın olumlu yanlarını yaşamış olacağız.
Yani üç gün diye geldi. Şu an en az bir buçuk ay birlikteyiz.
Evet.
Ee, annemle seyre çıkacağız muhtemelen hafta sonları.
<laughs>
E, çünkü hafta sonu kursu yok. O zamanlara çekip artık seyir videolarını öyle paylaşacağım sizinle.
Paylaşacağız inşallah.
E, bugün de teknede, marinada yaşamı olabildiğince anlatmaya çalıştık ama hava çok soğuktu. Günün büyük bir kısmını içeride geçirmek zorunda kaldık. Ee, işte ben birazcık bottaki suyu boşalttım. Yangın tüpleri geldi. Onu yerleştirdik derken e, zaten çoğunlukla çalışıyordum. Rezervasyonlar geliyor. Onlarla ilgileniyorum. Teknenin gerekli e, evrakla ilgili işleri var. Onları yapıyordum. E, annem de bu sırada yemek yaptı. Biraz onu da çektim. <laughs> Başka diyecek bir şey var mı?
Yo, gün batıyor. Daha çarşıya çıkacağız. Yarın benim okulum başlıyor.
Ee, öğrencimiz <laughs> kırtasiyeye gideceğiz.
Kırt kırtasiye, kırtasiye ihtiyaçlarım var. <laughs> Defter kalem alacağım.
Defter kalem alacağız.
<laughs>
Evet, elli yaşın, yaşını söylüyor muydum?
Söyle canım, hiç fark etmez.
elli yaşından sonra tekrar bir okula başlıyor. Öğrenmenin yaşı yoktur. Bunu da annemle e, tecrübe ediyorsunuz.
<laughs> Tez.
E, güzel bir örnek oluyorsun bence.
İnşallah tamamlarsam.
Hadi evet, tamamlarsan.
<laughs> Ama buradan şeyimi göstereceğim. Mezuniyet belgemi.
Ben seni uygulamalı eğitimde denize bir atayım da.
<laughs> Eyvah eyvah. Rüzgar biraz dindi. Üşümemiz geçti.
Evet, daha şu anda güzel oldu hava. Saat kaç?
Göster istersen, şu anda çok güzel hava.
Tamam, çeker koyarım.
Hı hı.
Saat kaç? on sekiz on sekiz.
Aynen. Hı hı.
altı yirmi geçiyor. Evet, bugünlük böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
O yüzden bütün yağmur... <laughs> Yağmur. Şimdi hepsini gerektiği yerine... Şimdi hepsini gerektiği yere...
Şurada var.
dört, beş... Ha, altı, yedi, tamam. Ee, dört kabinin dördünde... Dört kabin dördünde birer tane var. <laughs> Her kabinde birer tane bulunuyor. Bunlar dört yapıyor. <laughs> Motorlarını tekrardan bakıma sokmak istemiyorum. Bu tuvaletlere pis pis. Ee, bize bugün çektiği yemeklere biraz çektiği.
Çektiğim. <laughs> Ben yemek çekiyorum. Behzat <laughs> kamerasıyla yapıyor. <laughs>